Evet, değerli Art T V izleyenleri, <clears throat> şimdi bu günkü sunumlarımızda, e, şu hususu görsel olarak da anladığımı ve anlattığımı düşünüyorum ki ayın da kendine özgü, ay küresinin diyelim, kendine özgü öz hareketleri vardır. Tabii bunların, e, belki de birkaç eksenden tarif edilen hareketler olduğunu zannediyorum. Bu konu hakkında açıkçası pek bir kuramsal bilgim yok ama şu kadarını görerek ve çeşitli resimleri ve gözlemleri mukayese ederek anlıyoruz ki, e, ayın coğrafi şekillerinin ayırt edilebilir unsurları, e, bir bütün vaziyetini ve şeyini muhafaza ediyorsa bile açısal bir dönüş veya döngüye tabidir. Şimdi bu durumda, e, bu durumu aslında ayı rasat ederek gördüğümüz şekilleri ve yüzey oluşumlarını bu gibi posterlerdekilerle mukayese ederek bir açısal dönüşüm, belli bir eksenden bir açısal dönüşüm gerçekleştiğini anlıyoruz. Bunun sebebi yerküredeki gözlemcinin yerin kürevi şeklinden ötürü maruz kaldığı gözlem paralaksı olabilir. Ayın kendi öz hareketlerinden kaynaklanmış bir dönüşüm neticesinde resmin açısal kompozisyonu belli bir ölçüde değişmiş olabilir. Bunlar hakkında aslında daha fazla belki de kuramsal bilgi ve okuma lazım olabilir. Şu anda onları ben yapmadan sadece gördüğümü, yani nazar ettiğimi nazariye ile beraber oraya doğru düşünmeye gayret ediyorum. Şimdi e, tabii şu kadarını biliyorum. Ayın pek çok döngüsü varmış ve bunların birkaç yıllık, bazıları birkaç on yıllık döngüler olduğunda e, ansiklopedilerde, çeşitli kaynaklarda okumuştum. Pek çok isimleri var bu döngülerin. Ama döndüğü muhakkak. Şimdi döndüğü muhakkak olsa bile niçin acaba bütün bu dönüşlere rağmen sadece bize bir yüzünü göstermeyi lütfediyor da arkadaki yüzünü ve yer öte yarım küresinin satıhının coğrafi özellikleri yerden rasat eden bir gözlemcinin görmesinin mümkün olmadığı bir ölçüde saklanıyor. Bu ilginç bir konu. Şimdi bunun e, tidal lock tabir edilen bir şey olduğunu biliyoruz. Bu şeylerin yerin ve ayın dönüşlerinin ölçüleri öyle bir ayarlanmış ki ne yapılırsa yapılsın dünya ve uydusunun bakıları birbirine kilitlenmiş vaziyette. Şimdi e, öyle olmasına rağmen aslında demek ki yine küçük ölçülü bazı oynamalarla bizim gördüğümüz ay resminin e, açılanmaları değişebiliyor. Ama bu olsa bile e, netice itibariyle ayın diğer yüzünün saklı kalması özelliği değişmiyor. Şimdi bu ilginç bir durum ve aslında burada sezişle sanki şu şey e, bize sezdiriliyor ki bu çok ince, e, inceden inceye ayarlanmış bir düzendir. Yani bu ince düzenin e, belli döngüleri tekrar ettiğini ve o döngülerin e, neticesinde e, böyle bir özelliğin de cari kaldığını ve değişmeyen bir özellik olarak yer ile ayın teşkil ettiği sistemin, arz ve kamer sisteminin diyelim, bir özelliği olduğunu ben seziyorum. Şimdi bu konuyla alakalı olarak tabii deve yükü denilebilecek kitap okunabilir. Ama deve yükü kitabı okuyacak vaktimiz var mı? Yok. Hadi eşek yükü kitabı okuyalım, ona da vaktimiz yok. Hadi eşek yükü değil de bir küçük sandık dolusu kitabı okuyalım. Ona da vakit yok. Bir kitabı okuyalım. O bir kitap e, sırf ay hakkında yazılmış olursa e, acaba ayın hareketleri veya bu yer ve ay sisteminin bir takım hususi özellikleri hakkında yazılmış olsa herhalde o kitabı da tamamlayarak okumaya e, pek çok kişinin ömrü yetmez veya aklı yetmez. Ama ben şunu tek cümleye indirgeyerek o şeydeki gibi bir ince ayarla ayarlanmış bir sistem olup bu sırf yer ile ayın mütekabil hareketlerine veya bakılanışına özgü bir durum değil. Bu tidal lock tabir edilen durum Güneş sisteminin pek çok gezegeniyle uydusu arasındaki ilişkiyi tarif eden bir düzen. Şimdi e, bir değil de birkaç e, şeyde e, sistemde böyle bir özellik var. Hatta son olarak okuduklarıma göre öte gezegen tabir edilen Güneş sisteminin çok ötesindeki yıldızların yörüngesinde deviren bazı dünyaların ve uydularının arasında da böyle bir tidal lock tabir edilen bir ilişkinin olduğunu bir yerde okumuştum. Bu tabi nispeten çok yeni bir konu olduğu için belki de henüz pek bilinmeyen veya ileride keşfedilerek bir takım fikirlerin gelebileceği bir konu. Yani bu şu kadarını sanki seziyoruz ki bu tidal lock tabir edilen ince ayarlılık durumu Güneş sisteminin mütevazı bir içerlek yörüngesinde devinen Dünya ve Ay sistemine özgü bir şey olmayıp pek çok farklı yerde de tezahürlerinin olduğunu olduğu biliniyor. Şimdi bunu bu şekilde tespit ettikten sonra e, böyle bir tablonun adeta açı, açılanmasının değişmesine benzeyen bu durumda acaba e, bu konu ile ay araştırmaları konusu nasıl birbiriyle bağlantılı? Şimdi daha önce şu posterlerde iniş mevkilerini sunduğumuz iki Sovyet dönemi uzay araştırması arabası vardı. Lunokhod bir, Lunokhod iki. Onların yerlerini zaten sunduk, tekrar etmeyelim. Şimdi onların yapısında reflektör tabir edilen ve bir takım cisimlerin yansıtan yüzeylerinin tarif edildiği, hususi olarak e, lazer ışınını yansıtsın diye ima edilmiş bazı cisimlerin arabaların yapısına monte edilmiş vaziyette olduğu bilgisini biliyoruz. Şimdi temsili olarak bu durumu şöyle ben şu Ama amatörce çizimle anlatayım. Şu mavi küre dünyayı temsil ediyor olsun. Şu yeşille gelen ve giden lazer ışınları temsil edilsin. Şu kübik cisim, yani temsili olarak kübik cisim, yansıtan yüzeyleri olan cisim olup da şu arabanın üzerinde konumlu monte edilmiş duruyor olsun. Şu da bir Lunokhod arabasını temsil etsin. Şu tekerlekleri şöyle bir platform olarak ayın ama eğri ama doğru bir yüzeyinde ama şu açıyla ama bu açıyla duruyor. Şimdi bir defa e, eğer hem ışının kaynağı olan yerküre sabit durmuş olsa, hem ay sabit durmuş olsa, hem de ayın üzerinde duran bu platform, yani Lunokhod arabası ve onun üzerinde e, bir cisim olarak doğrudan doğruya bakışımlı diyelim, bakışımlı duran şu cisim sabit olmuş olsa herhalde buradan bir lazer ışınını menzilleyerek şuna isabet et, e, ettirme ve ışınları bir açıyla, muayyen bir açıyla yansıtmak suretiyle tutmak ve bu esnada çeşitli ölçümleri yapmak, süreyi falan tutmak nispeten kolay olurdu. Fakat bunlar sabit değil, hareketli cisimler. Hem yer kürenin rotasyon, revolüsyon hareketleri, ekseninden dönme e, ve güneşin küresinin, aslında o da tam doğru değildi ya, bir noktanın etrafından diyelim, eliptik bir yörüngede devri hareketi var. Şimdi bu hareketli, e, bu da hareketli. Bunun durduğu zemin ay da hareketli. Şimdi dolayısıyla burada anladığım kadarıyla hem ışınların üretilip gönderildiği yer hareketli hem de hedef hareketli. Dolayısıyla bu, bu bir hayli insanın aklını kurcalayan bir konu. Yani ikisi de hareketli olduğu halde nasıl böyle bir şey başarıldı? Yani böyle bir lazer menzillemesi deneyi nasıl başarıldı? Şimdi iki hem kaynak hem hedef hareketli burada. Ayrıca şimdi Şu arabalar orada park halinde duruyor olsa bile atıl vaziyette bin dokuz yüz yetmişlerden beri duruyor diyelim. Şimdi üzerindeki bu yansıtan cisim diyelim ki tozdan topraktan etkilenmeden yansıtma özelliğini mükemmelen muhafaza ediyor. Öyle bile olsa, öyle bile olsa şimdi ayın kendine mahsus hareketlerinden ötürü bu platform ve üzerinde duran cisim, e, selametli bir şekilde atıl vaziyette sıkıca burada duruyor olsa bile bu şeyin, e, ayın küresinin bakılanmasındaki farklılıktan ötürü şuradaki, e, taşıdığı cismi ve onun üzerinde taşınan cismi belli açılarla hareket ettirir. Bu durumda menzillemenin yapıldığı vakte göre çeşitli farklı açısal konfigürasyonlar olmaz mı? Şimdi bu durumda, e, o lazer menzillemesinin cihazının diyelim ki, e, nişangahının değiştiğini ve, e, nişangahı değiştiği gibi o cihazın, e, kendi istikametinin doğrultusunun da nişangah değişir iken ona, e, mütekabil açılanmaları her defasında yeniden ayar etmesi gerekir. Şimdi eğer böyle bir durum var ise ayın öz hareketlerinden mütevellit bir bakı ve açı farklılaşması varsa ayın küresinin üzerinde taşıdığı bir platformu da tabii ona göre belli ölçüde açılandırır. O platformun üzerinde sabit dahi olsa duran bir yansıtan yüzeyleri olan bir, e, sulp cismi, artık küp mü yoksa polihedronlardan biri mi neyse o işte, onun da, e, tabii, e, şeyini, bakısını ve ayarını bozar. Şimdi bu durumda, e, şu, şu şeye geliyorum ben, şu fikre geliyorum. Şimdi bu durumda, e, bu duruma rağmen bu menzillemenin yapılmasına imkan verecek bir sulp cisim hangi özelliklerde olmalıdır? Bir defa şunu anlıyoruz. Küre olursa eğer, tam bir küre, kürenin lazer ışınını yansıtmasından ziyade saçılma uğratması, scattering tabir edilen şeyle ışını, e, dağıtması veya bozarak çok çeşitli istikametlere doğru yansıtması durumu söz konusu olur. Şimdi bir defa küre olamaz buradaki yansıtan şey. Küreye benzeyen, belki küreye gitgide yaklaşan, küreyi taklit eden kürevari e, olabilecek ama yine düzgün satıhlı yüzeyleri olan ve ayrıtları olan e, kürenin yakın akrabası diyebileceğimiz bir polihedral e, cisim olabilir. Şimdi mesela şu küreye benziyor da aslında uzaktan bakıldığında küreye benziyor da yakından bakıldığında şurada bunun pek çok e, düzgün satıhlı yüzeyi var. Ve bu küreyi andırsa bile bu, bu küre değil, düzgün satıhların e, sanki bir kürenin üzerine kaplanmasıyla elde edilmiş kürevari bir şey bu. Şimdi benim sağduyum diyor ki küre olmasa da küreye yakın ve çok çok sayıda eğer düzgün satıhı olan artık n sayıda diyelim, n sayıda düzgün yansıtan yüzeyi olan bir polihedral cisim olursa bu yansıtan yüzey lazer ışının bunlardan birine isabet ederek yansıması ve gelme açısıyla yansıma açısının eşitlendiği, belki de dik açıya yakın veya dik açılı olduğu bir durumda bunlardan herhangi birisi iş görebilir. Şimdi şöyle bir bakı bakılanma olursa mesela e, A bir yüzeyi değil de A iki yüzeyi iş görür. O olmazsa B bir yüzeyi değil B iki yüzeyi iş görür. Netice itibarıyla bunun imkanları şeyden çok mesela. Bir kübik cisimden çok. Bunun sadece altı satığı olsa muhtemelen e, imkanlar bir hayli dar olurdu. altı değil de altmış satıhı olsa ama küre olmasa muhtemelen e, bu gibi ince açılı bakılanmalara uyacak bir yüzeyi bulunabilirdi. Ve bu durumda lazer menzillemesine uygun olan cismin poli, polihedral yapılı bir cisim olduğunu pek de bir hesap yapmadan sezebiliyoruz. Nitekim şurada aslında şöyle bir kübik cismi veya dikdörtgenler prizmasını değil de bir polihedral cismi tasavvur etmek, şu ışınların isabeti ve geldiği açıyla veya doksan derece dik açılarla yansımasını sağlayabilecek bir e, düzgün satıhın bulunması açısından çok daha elverişli olurdu.
Şimdi bu bağlamda biraz ukalalık oldu ama e, kusura bakmayın. Şimdi şu ikisini mukayese ettiğimizde şu iki cismi, şu biraz daha e, mütevazı sayıda yüzeyi ihtiva eden bir polihedron. Şimdi unuttum hangi cins polihedrondu. Şimdi e, şu ikisini mukayese ettiğimizde şunun küreye bir hayli yakın, bunun küre olması için kırk fırın ekmek yemesi lazım geldiğini anlarsınız. <laughs> Şimdi bakınız. Bu yüzeylerin her birine ben e, sayılarla hangi numaralı yüzey olduğunu yazmıştım. Vakti zamanında bundan birkaç yıl evvel polihedra e, açı, polihedral açılımlar ve bunların birleştirilerek cisim haline getirilmesi hakkında bir dizi şey çekmiştim. Film çekmiştim. Şimdi e, onları meraklısı izleyebilir. Şimdi burada bu şekilde bir eğer polihedral e, formlu bir cisim reflektör tabir edilen yansıtan yüzey işlevinde şu Lunokhod arabaların üzerinde konulmuş olsa muhtemelen yerden e, lazer menzillemesi denemeleri yaparak lazer e, huzmelerini buraya e, şey etmek, e, gönderip bu, bunların yansısını alarak yansıyan ışını tutmak ve çeşitli ölçümleri yapmak konusunda imkanlar bir hayli geniş olabilirdi diye düşünüyorum. Nitekim bu konuyla ilgili e, Lunokhod'la ilgili bazı sayfaları okurken bu hususi olarak e, ima edilmiş cihazın böyle bir özellikte olduğunu o sayfada yazmışlardı. Şimdi e, teknik olarak hususiyetleri söyleyebilecek kadar şey değilim ama ana fikrini söyleyebilirim. Bir polihedral cisim imiş bu reflektör. Şimdi bu ne manaya gelir? Onu da şu şemayla beraber yorumlayalım. Şimdi şuradaki e, dikdörtgenler prizmasının yerine şöyle bir e, polihedral cismi tasavvur ediniz. Şimdi bu şey e, Zemini bunun döndüğünde, şöyle döndüğünde veya şöyle döndüğünde veya şöyle döndüğünde, şöyle döndüğünde mutlaka bunlardan bir yüzeyinin ışınların münasip bir açıyla gelip yansımasına el verecek tarzda işlev göreceğini düşünebiliriz. Şimdi bunun e, işlevsel olan, işlevsel mahiyette, yani ışınları, ışınların değip yansıyabileceği kadar e, geniş, e, çeşitli yansıtan yüzeylerinin sayısı arttığı müddetçe bunun imkanları genişler. Bunun işlevsel olma, olması ve ışınların gelip yansıması konusunda çeşitli açılara göre bunun işlevselliği artar. Mesela biraz daha küreye yakın olursa belki daha da elverişli olabilir. Ama tam küre olduğu takdirde mükemmel bir kürenin e, bu konuda iş görmeyeceğini, çünkü düzgün bir yüzeyinin olmayacağını, bir noktaya gelip e, değen ışınların yansıma yerine bunların e, saçılacağını ve heba olacağını, dolayısıyla deneyin işine yaramayacağını düşünebiliriz. Bu konu hakkında bu kadar söyleyeyim ama anlaşıldığı kadarıyla geometrinin şeyleri, mantığı, özellikleri bilimin her yerinde, dünyada da ayda da ve ay ile dünya arasındaki ışınlı münasebetlerin ve ölçümlerin mantığında da geçerli ve caridir.